Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Bugün sizlere bir hisse senedinden bahsedeceğim. Aynı zamanda kripto paralara detay gireceğiz. Altına ve altın sertifikasına gireceğiz ve üzerine Borsa İstanbul Endeksinde bir grafik gösterip neler olabileceğiyle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum diyorum ve hızlıca Borsa İstanbul Endeks grafiğiyle başlıyorum. Şimdi bunu göstermemin sebebi şu. Borsa İstanbul düşecek mi, yükselecek mi ve benzeri konular soru işareti. Burada tabii ki en önemli katalizörler birinci olarak 11'inde gelecek olan faiz kararı, yani Perşembe günü gelecek olan faiz kararı, Perşembe saat 14'te gelecek faiz kararı ve tabii ki de 15'indeki gerilimler. Perşembe günü gelecek faiz kararıyla ilgili birçok görüş var. O yüzden gelecek rakam çok önemli, gelecek oran çok önemli, kaç baz puan geldiği çok önemli. Bunu Perşembe günü saat 2'de muhtemelen canlı yayında oluruz ve birlikte görürüz ve o dönem ben birlikte aksiyonlarımı alırım sizinle beraber. Ancak şu anki duruma baktığımızda teknik olarak değerlendirecek olursak bir merdiven tipi düşüş hareketi var ve düşüşün onayının geldiğini ifade edebilirim bugün içerisinde sizlere. Merdiven tipi düşüş dediğimiz nedir? Eğer katıl üyesiyseniz oradaki teknik temel analiz ve borsa psikoloji terimler eğitimlerini izleyebilirsiniz tabii ki ama ben burada ifade edeyim. Merdiven tipi düşüş dediğimiz, bakın fiyat hareketi yükselir. Mesela yükselişte de düşüşte de göstereceğim. Fiyat hareketi yükselir, düzeltme yapar. Sonra bir daha yükselir ve düzeltme yaptığında bir önceki düzeltmenin tepesini kendisine destek yapar ve buradan yukarıya doğru gider. Özür dileyerek WhatsApp sesini kapatarak devam etmek istiyorum. Peki düşüşte ne olur? Düşüşte de fiyat hareketi düşer, bir tepki alır, daha sonra tekrar düşer ve bir önceki dip yaptığı seviyenin de altına iner. Ve daha sonra döndüğünde bir önceki dip bölgenin direnç olduğunu görürüz ve buradan tekrar fiyat hareketi düşmeye başlar. Peki burada nerede görüyoruz bunu? Fiyat hareketi Bist100 endeksinde 10.600'e çekildikten sonra bir tepki aldı. Daha sonra yine düştü ve bugün içerisinde 10.600'e temas ederek tekrar oradan bir tepki alarak düşüş hareketine devam etti. Bakın merdiveni şöyle göstereyim sizlere. Tepki aldığı nokta düzeltiyor. Daha sonra düşüyor. Bir önceki dibin de altına geliyor ve tepki aldığında 10.600'den, yani bir önceki destek bölgesinden direnç görüyor ve aşağıya geliyor. Burada özellikle fiyat hareketi eğer 10.400'ün altında kapanışlar yaparsa yarın bu tarafta düşüş olacağını söyleyebiliriz. Lakin dediğim gibi 11'indeki faiz kararı çok ama çok önemli. Ben bugün içerisinde anlatacağım hisse senedine de gelelim. Bugün içerisinde bir miktar Viop tarafında Pegasus işlemi yaptım. Başka hisselerde de işlem yaptım ama çok cüzi oranlarda yaptım. Ayrıca gün sonunda yine endeks short kontratımda piyasada kapanışı yaptım. Yani yine kendimi garanti altına almak istiyorum. Çünkü çok riskli ortamlardan geçiyoruz. Lakin bu çok riskli ortamlardan geçerken de şunu unutmamak gerekiyor. Fırsatlar da böyle dönemlerde geliyor.
Biliyorsunuz ki İmamoğlu davası döneminde fiyatların düştüğü noktalardan alım yapanlar %30, %40, bazıları %50 gibi kazançlar elde ettiler veya orada bir miktar zarardan kurtardılar, zararlarını çıkarttılar. Bu tarafta da o yüzden dediğim gibi eğer bu krizdeki hareketler bir fırsat olarak meydana gelecekse ben Pegasus tarafında iyi bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz ki ben bu şekilde kısa vadeli işlemler anlatırken sizlere her zaman mümkün olduğunca BIST 30 hisselerinden anlatmak istiyorum. Çünkü daha az volatil, daha az manipüle edilme ihtimalleri oluyor. Ve daha sağlıklı, sizin aklınızda da soru işareti olmuyor. Benim de kendimi güvence altına almam için ulan sen uyduruk hisseler anlatıyorsun falan demesinler daha sonra diye. SPK ile falan da sorun yaşamayayım diye burada bunu aktarıyorum. Ayrıca risklerinden de şimdi bahsedeceğim. Pegasus'un genel grafiğine ve gidişatına baktığımızda aşağıda görmüş olduğunuz zaten sarı bölgenin yukarı doğru fiyat hareketini her temas ettiğinde yukarı doğru attığını görüyoruz. Daha önceki temaslarında bu bölgelerde mesela temas ettikten sonra yaklaşık bir %37'lik yükseliş var. Bundan bir önceki temasında da %27'lik bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ondan önceki bu bölgeye temasında ise yukarı doğru yaklaşık olarak %30'luk yükseliş görüyoruz. Yani burada kabaca %30, %25 ila %35 arasında bir hareket yukarı yönlü kısa vadede gelebilir. Çünkü daha önceki hareketlerinde bakın yaklaşık olarak 60 gün içerisinde, ondan önceki hareketinde de bu bölgeye bu teması yaptıktan sonra 70 gün içerisinde yukarı doğru hareket etmiş. Yani bu kriz ortamını atlatabilirsek Pegasus'un ben yaklaşık 2 ay içerisinde bir %25 ila 35 arasında bir hareket yapabileceğini düşünüyorum ki bu birçok varlıktaki kazancı katlayacaktır. Burada önemli olan nokta şurası, dikkat edilmesi gereken nokta şurası. Ben 6 saatlik grafikte momentum takip ediyorum. 6 saatlik grafikte momentuma baktığımızda momentum ilk gücünü kaybetme barı işaretini verdi. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Daha önce destek olan 213 lira, 214 lira diyelim hadi seviyesi. Yani fiyat hareketi 211 liralarda kapanış yapıyorsa, 212, 211 lira ve altında kapanış yapıyorsa burada artık riskten kaçınmamız gerekiyor ve stop olmak daha mantıklı. Çünkü bu kısa vadeli bir işlem. Yani buradan yaklaşık olarak %4, %5 civarında bir marj var. Yani bunu siz şöyle hesaplayacaksınız. Yatırdığınız paradan %4, %5 civarında kaybettiğiniz zaman sizin canınızı yakmayacak miktarla bu işlemi deneyebilirsiniz. Dileyen vadeli işlemlerde dener, dileyen spotta dener, dileyen dinler, takip eder, ne olacak diye bakar. Hiçbir şekilde işlem almaz. Burada ben yatırım tavsiyesi olarak anlatmıyorum dediğim gibi ben tamamen gördüğüm güzel bir tekniği sizlere aktarmaya çalışıyorum. Burada tabii ki isterseniz dönüş de bekleyebilirsiniz. Daha garanti bir işlem almak istiyorsanız dönüş görmek isteyebilirsiniz veya şu 15'i bir geçsin kardeşim, beni bu dönemde böyle şeylerle uğraştırma diyor olabilirsiniz. Bunu da eklemiş olayım. Risklerden de bahsediyorum. Aynı zamanda risklerin riskli dönemlerinde fırsat dönemleri olduğunu da aktarmış oluyorum ve bu şekilde bu teknik kısa vadeli yorumumu da bitiriyorum. Bu şekilde yorumlar yaptığım farklı hisse senetleri de var. Onu da ifade edeyim. Bunu katıl tarafında da paylaşımlar yapıyorum ama dediğim gibi orada da ıvır zıvır hisseler değil. Genelde BIST 30 şirketlerindeki teknik analizlerimi, kendi teknik yorumlarımı yatırım tavsiyesi olmadan aktarmaya gayret gösteriyorum. Şimdi gelelim kripto tarafına. Kripto tarafında birkaç dominans göstereceğim ve daha sonra piyasanın hareketleriyle ilgili bazı tahminlerde bulunacağım. Bir kere makro tarafta baktığımız zaman Amerika'daki faiz indirimi hikayesi ki dün Standard Chartered'ın tahminine baktık. <laughs> Telaffuz kötü olabilir. Faiz indirimini 50 baz puan bekliyor. Şayet 50 baz puanlık bir faiz indirimiyle başlanırsa Amerika'da, ki ben 25 bekliyorum ama öyle bir başlangıç olursa kriptolara, özellikle altcoin'lere yarayacak. Bunu defalarca ifade ettim sizlere. Şimdi benim burada çok dikkat ettiğim, çok önem verdiğim dominanslardan bir tanesi Tether dominansı. Tether dediğimiz ne? USDT, yani bu kripto para alanında kullanılan likit varlık, sabit, stable varlık dediğimiz, yani 1 dolara neredeyse stabil olarak çıkan USDT'nin buradaki dominansı. Dominans dediğimizde ne? Tüm piyasa içerisindeki hakimiyeti ne kadar? Şimdi bu varlığın, bu dominansın hakimiyeti düşüyorsa eğer kripto paralara, yani diğer varlıklara nakitten para akıyor demektir. Çünkü USDT dediğimiz dominans nakittir aslında. Yani orada insanların park ettiği nakit varlıktır. Bu varlığın dominansı düşüyorsa, bu varlığın piyasadaki hakimiyeti azalıyorsa para nakitten varlığa akıyor demektir. O yüzden burada %4,37 gibi bir seviyemiz var. Burası ciddi bir destek seviyesi. Ama biz ne yapıyoruz? Düşmesini istiyoruz. Desteklediysek yanlış anlamayın. Aşağı doğru bir hareket yapmasını bekliyoruz. Bugün yine 4.37'den bir tepki aldı. Yukarı doğru hareket yapıyor. Aynı zamanda burada yukarıdan da düşen bir bölgemiz var. Bu düşen bölgenin üzerine de kırılmaması gerekiyor. Fiyat hareketine baktığımız zaman, momentumuna baktığımız zaman son 4 saatlik vadede momentum tekrar yükselişte. Günlük vadede baktığımız zaman biraz daha açık geniş vadeden baktığımız zaman ise momentum yavaş yavaş gücünü kaybediyor olarak görüyoruz. Şimdi burada zamanlama çok önemli sevgili arkadaşlar. Hangi zaman vadesinde baktığınız çok kritik momentuma bakarken veya genel olarak teknik analiz yaparken. Bu tarafta biz genel hareketin tavrını ele alacaksak, yani şuradaki hareketin tavrını ele alacaksak ve buradaki hareketteki düşüşü bekliyorsak buna günlük vadede bakmamız lazım. Günlük vadede baktığımız zaman momentum aşağı doğru çekiliyor. Çünkü 4 saatlik vadeye baktığımız zaman şuradaki ufak hareketlerin momentumunu görüyoruz. Ama bizim istediğimiz ne? Burada topyekün bir hareket aşağı doğru tekrar meydana gelsin ve buradaki döngü tekrardan aşağı doğru oluşsun. Yani şu düşüş hareketindeki döngü tekrardan aşağıya doğru oluşsun. Günlük vadede baktığımız zaman güç kaybettiğini görüyoruz momentumun. Bu fiyat hareketi 4.37'nin altında kapanışlar görecek olursak kripto paralarda kısa vadede güzel hareket gelecek. Bunu net söylüyorum. Aynı zamanda Bitcoin dominansına baktığımız zaman Bitcoin dominansı tarafında da Bitcoin'in güç kaybetmeye devam ettiğini, bir trend halinde aşağıya doğru güç kaybetmeye devam ettiğini görüyoruz. Bitcoin'in güç kaybetmesi de aynı zamanda Ethereum başta olmak üzere altcoin'lere yarayacaktır. Şu anda bir geri çekilme var. Nasdaq tarafına bakıyorum. Evet, Nasdaq tarafı, Amerika tarafı hafif eksi. Belki orası biraz etkiliyordur. Onu ifade edelim. Ama bu tarafta ben güzel hareketlerin kısa vadede kripto paralarda Ethereum başta olmak üzere altcoin'lerde Hareket olabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi özellikle 4.37 Tether dominansının aşağıya doğru gelmesi lazım. Aşağıda da %3.82 var. Daha önce o bölgeden defalarca tepki aldı ve aslında bizim boğa zannettiğimiz hareketler neresiydi? Bakın bir şurası, şuradaki dominans düşüşü, bir de bu bölgedeki dominans düşüşü. Bunlar bizim aslında ya boğa mı geliyor dediğimiz sert hareketleri gördüğümüz noktalar. Şimdi yine öyle bir noktaya geliyor olabiliriz. Tabii ki burada katalizör özellikle Amerika'nın faiz indirimleri olacak. Şimdi bir de altına gelelim. Altın tarafında özellikle hem altın yine aynı şekilde faiz indiriminin, Amerika'daki Fed'in faiz indirimi hikayesinin katalizör olduğu, aynı zamanda jeopolitik risklerin katalizör olduğu bir varlık altın. Bugün yine yeşil ama birazcık böyle şey yapıyor, yatay bir hareket yapıyor saatlik vadede baktığımızda. Ama trend olduğu gibi pozitif ve olduğu gibi yukarı yönlü harekete devam ediyor. Trendde herhangi bir bozulma yok altın tarafında. Ve şu anda güçlü bir trend içerisinde. Eğer varlığa aldıysanız ve oturduysanız beklemekte fayda var. Trend bozulmadan şu anda herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Bu hareket biraz daha giderse, ki çok da uzun bir hareket değil yani, şey sert olduğu için, trend sert olduğu için buradaki yatay hareketler ve düzeltme hareketleri çok kısıtlı olacaktır. Hatta şuradaki 3 Eylül'deki harekette, 3 Eylül'deki düşüşte yaklaşık olarak bir %1,5'luk, 1,70'lik bir düşüş var. Bunun alım fırsatı olduğunu, alım fırsatı verdiğini ifade etmiştim sizlere eğer düzenli takip ediyorsanız. Ve aynı zamanda buradaki harekette, yatay harekette bir alım fırsatı olabilir. Bunu ifade edelim. Ama tabii ki düşüşlere de dikkat etmekte fayda var. Ne olur ne olmaz. Bir de altın sertifikası tarafına gelelim. Daha dün sizlere şunu ifade etmiştim. Altın sertifikası zirvedeyken. Sertifika gram altından çok ayrıştı. Bunun sebebi de borsada satış yapıp sertifika alanlar ve altındaki yükselişi görüp sertifika alanlar diye ifade etmiştim. Sonuçta ne olursa olsun arz talep dengesinden etkilenen bir varlık olduğu için dönem dönem gram altından ayrışabiliyor. Gram altından da oldukça ayrışmış durumda şu anda. O yüzden ons altının fiyatının düşmesiyle veya gram altın diyelim biz, gram altının fiyatının düşmesiyle birlikte altın sertifikası tarafında da hareketler daha sert negatif olabilir diye ifade etmiştim. Bugün bakın ons altın %0,23 pozitif. Hatta dolara da baktığımız zaman dolar 0,16 pozitif. Yani gram altını etkileyen iki ana bacak da pozitif şu anda ama altın sertifikası eksi 1,77. Bu yüzden bu tarafa dikkat etmenizde fayda var. Altın sertifikası çok pozitif ayrıştığında sertifika olarak yatırım yapmak yerine fiziki bankadan veya fon olarak yatırım yapabilirsiniz. Kendinizi daha garantiye almak istiyorsanız fiziki, sertifika tarzı yatırım yapmak istiyorsanız fon alabilirsiniz. En kazığı bence bankadan, bankanın komisyonu en kazık komisyon olarak altın tarafında bana kalırsa karşımıza çıkıyor diye ifade edebilirim. Sevgili arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da olsun, diğer varlıklarda olsun Ama özellikle Borsa İstanbul'da, altında ve tabii ki de işte dolarda vesaire nasıl düşüş dönemlerinde, kriz dönemlerinde kurbanlık koyun gibi beklemeden aksiyon alabileceğinizi, portföyünüzü koruyabileceğinizi, hatta kâra geçebileceğinizi anlattığım bir içerik yapacağım canlı olarak. VİOP vadeli işlemler tarafında nasıl kendinizi hedge edebilirsiniz, sigortalayabilirsiniz bunu göstereceğim. Endeksi de göstereceğim, altını, gümüşü de göstereceğim, emtialar tarafında göstereceğim. Hisse senetleri üzerinden de göstereceğim ve aynı zamanda dolar ve benzeri döviz varlıkları üzerinde de göstereceğim. Daha önce VİOP'la ilgili iki eğitim videosu çektim. Ana temel konularını anlattım. Amacı, avantajları, dezavantajları bunları anlattım. Bugün de örnek olarak bir aracı kurumdan işlem açmak isteseniz nasıl açabilirsiniz ve neye dikkat etmeniz lazım? Çünkü teminat ayrı, işlem hacmi ayrı oluyor, pozisyon büyüklüğü ayrı oluyor. Bunları sizlere detaylarıyla aktaracağım. O yüzden sizden ricam kendinize de bir şeyler katmak istiyorsanız, bana da destek olmak istiyorsanız katıla abone olabilirsiniz. Katıla üye olabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar bölümünde var. Bugün yorumlara da sabitli olacağım. Ayrıca lütfen bu noktaya kadar izlediyseniz ve bu kardeşinizi seviyorsanız sizden bir ricam daha olacak. Bu hafta sonu yeni bir konsepte başlıyorum ve bir şirketin fabrikasını ziyaret ettim. Pazar günü görürsünüz, sürpriz olsun. Pazar günü bu videoyu yayınlayacağım. Çok bir aksilik olmazsa %98-99 yayınlanacak. O videoyu lütfen gidip izleyip sonuna kadar izleyip videoyu beğenip bir yorum yapmanızda fayda var. Etkileşimi iyi olursa, eğer konsept güzel bir etkileşim alırsa birçok fabrikayı ziyaret edeceğim. Belki sizin sevdiğiniz, beğendiğiniz, yatırımcısı olduğunuz şirketlere de gideceğim. O yüzden bugünden söylüyorum ve bu hafta bütün videolarımda ifade edeceğim. Bu pazar günkü video benim için önemli ve kritik olacak. Bu yüzden desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum şimdiden sizlere. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu videoda yorum atın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Kalpliyorum bütün yorumları. Okuduğumu görüyorsunuz zaten oradan. Videoyu beğenin ve abone olmayı olmadıysanız ki çoğunuz oldunuz ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.